Ekseninde çok duruyor. Dharma kavramı üzerinde çok duruyor. Nedir bu dharma diye bakacak olursak da dharma aslında bizim e, hayat yolumuz gibi düşünebiliriz. E, ve hepimizin dharması kendine özgü, orijinal ve şahsına münhasır. E, benim dharmam bana ait, sizin dharmanız da size ait. E, kitap bunun üzerinde e, çok duruyor. E, ve kimsenin dharmasının kimseyle aynı olmadığını olmadığının altını çiziyor. Yani hepimizin e, dharmasının kendine özgü olduğunu e, kitap sürekli vurgulamaya çalışıyor. E, bu dharmamızın orijinal olmasından dolayı, bizlere özgü olmasından dolayı da e, aslında benim aklımda şu düşünceler